Alo. Emanet hazır mı?
Hazır, getiriyoruz.
Biraz sonra vereceğim adrese gelin.
Baba, biz bunlara haraç mı vereceğiz?
Haraç değil, ders vereceğiz.
Oğlum ne sıkıyor lan bunlar Sefa?
Onlar daha sıkan adam görmemiş bak şimdi.
Vurdun mu?
Ahmet alnının çatından.
Bekle, sıra bende.
Vurdun mu lan?
Lan seker mi kime soruyorsun sen?
Adam.
Zaten iki kişiler bunlar, geri zekalılar. Kimi vurdunuz? Sizin yapacağınız işi geri zekalılar. Kaldır lan ben beni.
Sefa! Baba uçtu, baba uçtu, baba uçtu.
Ver babasına.
Baba uçtu, bizim baba uçtu. Baba neredesin baba?
Baba. Baba. Baba ne oldu sana? Baba gözünü seveyim. Dur balıkta kaldı bak. Baba. İyi misin?